Bütün Merve Oyunlar nokta com üyelerine merhaba. Bugün de size güzel bir oyunla e, hitap edeceğiz. Oyunumuzun adı Medeniyetler Savaşı iki. Bu oyunda bir medeniyetimiz var. Sürekli yeni yeni yerleri fethetmeye çalışıyoruz. Ancak sevimli karakterlerimiz var. Play dedim. Bu bir intro. Bubblebox nokta com'un bir oyunu zaten. Bu Cave of Wonders, yani bu Medeniyetler Savaşı'nı yapan birinci bölümden bahsediyorum. Bu ikinci bölümü. Ee, biri Max Games'in e, bir oyunuydu. Yani öyle anlaşmışlardı. Şimdi de e, Bubblebox nokta com'la anlaşmışlar. Hemen burada Load Game. Daha önceden kayıtlı bir oyunumuz varsa Load Game'den nerede kaldıysak devam edebileceğimiz bir özellik. Ama ben daha ilk kez oynadığım için play diyorum. Burada işte zaten şunu seçebiliyoruz. Tıkladım. Evet. Şimdi oyunumuzun mantığı şu. Binalarımız var. Kulelerimiz de olacak. Binamızı aldık. Şuradan tutup işaretleyip binamızın üzerine, yani boş veya saldıracağımız binanın üzerine bıraktığımızda buradaki mesela altmıştı yarısı, yani otuzu bu binaya gidiyor. Gönderdiğimiz, gönderdiğimiz askerlerin gücü e, doğrultusunda karşı taraftaki binayı biz işgal ediyoruz. Evet, bu şekilde. Eğer daha hızlı yenmek istiyorsak, bakın mouse'umla aldım, şunu tuttum. Sonra mouse'u bırakmadan buna tıkladım ve şuna tıkladım. Bakın şu an üçünü aldı. Alıyorum, bak bir anda üçü mesela şuraya saldırsın istiyorum. Her binanın kapasitesi neyse onun yarısı boyutunda e, askeri göndermiş oluyoruz. Yarısı da binada kalıyor ve sürekli yeni askerler oluyor. Mesela otuz sekiz, otuz dokuz, kırk bu şekilde gidiyor. Hemen şuradan karşıya saldırtıyorum. Grafiklerimiz gayet güzel. Biraz bilgisayarı yorabilir. Hani özellikle kapasitesi düşük olan bilgisayarlardan bahsediyorum. Hemen şunu da alalım, şunu da alalım. Şöyle doğa sesleriyle birlikte bir oyun arkadaşlar. Birinci bölümü geçtik. İşte bunlar e, sanırım fare. Çünkü birinci e, bölümde Medeniyetler Savaşı birde bu karakterler yoktu. Farklı karakterler vardı.
Evet. Şimdi burada yönergeler var. Hemen şuradan öbür bölüme geçiyoruz. Şu da arkadaşlar bazı özelliklerin artmasıyla ilgili. Ancak şu an mesela ne bu? Şu vuruş atak gücünü arttırıyor. Mesela bastım bastım biraz azalttım. Şu point point var arkadaşlar. Skill point. Hı. Tamam, bu kadar geliştirdiğimiz yeter. Şimdi şu anki askerlerimiz burada. Ne yaptık? Başa mı döndük? Evet, sanırım başa döndük. Ha, tekrar ettik arkadaşlar. Başa dönmekten ziyade tekrar ettik. Çünkü her tekrarda belli bir e, point kazanıyoruz. Bu pointlerimizi de geliştirme amaçlı kullanabiliyoruz arkadaşlar. Ben hızlı bir şekilde yeneyim şunları. Bir de şurada bazı özellikler var arkadaşlar. Mesela Ice Drop. Bu e, tıkladığımda karşı tarafa atıyor ve orada birkaç kişiyi öldürüyor. Tabi bunlar da geliştiriliyor zamanla. Hemen bir tane kaldı, bunu da yeneriz. Evet, bir bölüm daha geçeyim. Ondan sonra bu, bu intro hemen şuradan geçebilirim. Geldik. Play dedik. Heh, burada kulemiz var arkadaşlar. Kuleyi e, işgal ettiğimizde bizim kule oluyor ve karşı düşmana ateş ediyor. Ama karşı düşman alırsa bu sefer bizim askerlerimiz ateş ediyor. Ona göre hemen kuleleri işgal etmemiz gerekiyor. Şurada kule yirmi beşte on iki kaldı. Ben hızlı bir şekilde oynuyorum arkadaşlar. Çünkü anlatmam gerekiyor. Evet. Hemen şu şekilde. Mouse'la elime tutuyorum arkadaşlar. Bunun kısa, kısa yolu yok. Sadece mouse'la oynanabiliyor. Evet. Şöyle gönderelim. Evet. Şöyle gönderelim.
Evet. En güzel günler sizlerin olsun arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olmanızı istiyoruz. Twitter kanalımıza abone olmanızı istiyoruz. Ayrıca web sitemizin e, yine üyelik paneli var. Oradan da yeni üye olabilirsiniz. Bu şekilde daha çok insana ulaşmayı hedefliyoruz. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.